Nasıl bot atıyor oraya? Bence biz de gidelim artık oralara ya. Gidelim abi bu diyardan.
Pompalı şerit.
Nerede bunlar? Hayır, lootları da yok ha. Pompalı falan vardı. Basılırdı yani.
Sana M4 işaretledim abi.
Tamam, geliyorum ben. Dark YT yeni abonemiz. Hoş geldin kardeşim.
200 tane komple vereceğim.
Sandık mı? Hiç haberim yok. Olabilir. Ne diyorsun? Devam edelim mi? İster misin?
Ben Memo'ya da geçeceğim abi ya. O yüzden.
Ha.
Yani rank orada devam ederim.
Rank mode on.
Aynen. Burada alamadım killleri orada aldım.
Vay Ufuk. Arkadaşlar işte görün. Dostlarınızı görün.
Yok ya, Memo dedi işte bot senin için feda olsun dedi zaten. Bir 10 tar bot vuracağım.
Sabaha kadar kasam var.
Bence yani vurman lazım ya. Aracı da bak de ki aracı ben kullanacağım de. İndiğiniz yerdeki botları temizle. Sonra sürme. Sorun olmuyor zaten. Ay. Yunus'ta önceki maç yeni bitti. Ya bizim bir delay'imiz var. Onu yapıyoruz arkadaşlar. Bundan tam bir saat önce benim şey kesinti yaptı işte ya. OBS direkt bağlantı kesildi dedi. O yüzden mecburen tekrardan delay koymak zorunda kaldım ve fazla beklemenizi istemedim. O yüzden kısa. Onlara göre yarı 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 yani. Lan ben konuşamıyorum ha. Valla sabahtan beri konuşmak için uğraşıyorum şu an ha. Çabalıyorum. Ha Yunus'cum.
<laughs>
Bu işler böyle yürüyor kardeşim zaten.
Valla bana ilk defa böyle bir şey oldu ha. Hiç olmuyordu bana.
Yo, Memo ne gülerdi, hemen yan koltuğa otururdu ha.
<laughs>
<laughs>
Yanımda bir ses var. Bot mu bilmiyorum.
3x atabilirim abi. Kompansatör 3x.
3x no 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 6x buldum şu an.
Uzatılmış isteyen var mı abi?
Neredeyim?
Alırım.
Tamam.
Yeni fark.
Boost alabilir miyim Yunus? Var mı sende?
Atayım abi. Ben attım.
Sargın biterse verebilirim ha.
Sarı yok ya. Hiç harcamayayım dedim ya. Şimdi acil var mı?
Aynen iyi yapıyorum ben dedik. Fury Azatcan bize bir adet yumurta göndermiş. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Oo, Ufuk nerelerdesin ya?
Ya abi buraya geldim de bir M4 bulamadım ya.
1 kilometre.
Furkan bir M4 çek.
Herkes M4 bulamaz Ufukçum. Ben bu M4'ü nasıl buldum ya? Ha Yunus mu göz? Geldin.
Ne var ki sende? Ver sigara bana M4 vereyim.
Furkan mı M4?
Bu Ufuk sorumluluk arttı Ufukçum. O M4'ü aldıysan kardeşim.
Buraya dikey uzatılmış attım.
Evet, aşağı alayım.
Ha, dikeyi de ben almayayım. <laughs> Drop.
<laughs> Uzatılmış istiyorsan abi atayım. M16 ha.
Yok yok gel gel. Ya şey de ben de AK'ye takacağım.
Attım abi.
Yakın temasta kullanırım diyor da.
Attım zaten M16.
Drop.